Pink Sims, Pink Sims, every moment a game. Pink Sims, Pink Sims, chasing dreams is the aim. Colorful worlds all around.
Evet, herkese merhaba. Tiny Town'un e, ikinci karakteri olan Azur'la oyunumuza başlıyoruz. Ben e, buradaki her şeyi sattım. E, tuvaletimiz de olduğu için her şeyi sattım. E, ve e, her şeyi sattıktan sonra yaklaşık böyle bir iki bin yüz küsur bir e, paramız oldu. Onundan da her e, karakterde yapacağım şu her tarafı açık olan minik kulübeyi yaptıktan sonra onunla ilk resmimizi, figürümüzü yapmaya başladık. Ee, evet, Azur'a da böylece bir giriş yapmış olduk. Şimdi o resimlerini yapsın. Ee, sekiz yüz seksen milyon paramız olduğu için resimlerin hiçbirini e, satmayacağım ben şimdilik. Biriktireceğim resimlerini e, ve sonrasında da kapı önünde şöyle bir birkaç tanesini satarak bakalım bir para kazanmaya çalışalım. E, sonrasında da e, bir şehre gideriz. Gene resim biriktiririz. Şehre gideriz ve şehirde o şeyde San Marino'nun meydanında e, tablo satmaya çalışırız. Hem de şu bahçeden birazcık kurtulmuş oluruz. Farklı bir yerler, farklı birini görmüş oluruz. Farklı birileriyle tanışırız. E, bu arada ben araziyi e, kiralık e, konut olarak ayarladım ve Alice de evinde yaşıyor. E, sebebini şöyle açıklayayım size. E, zaten Deligracy eğer e, for rent paketiniz varsa araziyi bu şekilde de ayarlayabilirsiniz diye bir not düşmüş. E, ben geçen bölümde yapmam diye düşünmüştüm ama sonrasında diğer karakterlerin özelliklerine baktığımda mesela karakterlerden bir tanesi cottage tarzı evde yaşayacak ve oraya tavuk mavuk alacağız biz. E sonra biz e, karakteri bu araziden yok edersek o tavuklar ne olacak? İşte bir tanesi kedi bakmak zorunda, kedimiz ne olacak gibi böyle bir takım şeyler geldi aklıma, sorular geldi. E, o nedenle e, kiralık konut arazisi olarak ayarladım. E, kirayı sıfır yaptım. E, yani Azur kiradan hiçbir şekilde bir gelir elde edemeyecek. E, böylece her karakterimiz de burada yaşamaya devam edecek. Yani onları da görmüş olacağız. E, yok etmemiş olacağız. Aa, kiracımız bize yemek getirdi. Ama çok teşekkür ederiz. Gel bakalım şuradan bir porsiyon al.
Bu güzel oldu. Hazır yemeğimiz var. Sonra da onu aa, dolaba koy bakalım. Ee, ilk resmimizi de güzelce şey yaparız. Envanterimize koyarız. Sonra da resim yapmaya devam ederiz. Kendi kendine başladı vallahi. Ne yapacak bakalım merak ediyorum. Düşünüyor şimdi ne yapacağını. Doğa resmi mi yapacaksın? Vallahi manzara resmi yaparsa hiç şaşırmayacağım diyecektim ama gene figür yapıyor. Şöyle bir hızlandırayım onu. Şu figürü bitirsin de farklı bir şey yapalım. Abuk sabuk figürler yapmasın sürekli. Ay çok çirkin oldu. Feci çirkin bir şey yaptı. Yani bilmiyorum bunu nasıl satacağız. Ay ne olur ben karar vereyim ya. Hah neyse. Galiba düzgün bir şey yapıyor. Bakalım ihtiyaçlarına. Ay, arsaya yeni yerleştirdiğimiz için ihtiyaçları full. Bir adet tavşan yaptık. Tamam. Şimdi bunu da envantere koy. Sonra da gel bakalım buraya. Bir koy onu envantere. Sonra da bir pop art resim yap hadi. Ressamlıkta çabuk ilerleyeceğiz. Yani fotoğrafçılık gibi olmayacak. Fotoğrafçılıkta çok uzun bir süre yedi sekiz milyona fotoğraf sattık. En azından ressamlık öyle değil. Yani resim yeteneğini ilerlettikçe tablolar üç yüz, dört yüz, beş yüz öyle ilerliyor ki biz bu satışları bir de üstelik tahtada yapacağız. Şey yapmayı planlıyorum. Yani böyle bir yüzde üç yüzde falan satış yapmayı planlıyorum. Ee, o zaman atıyorum mesela üç yüz milyonluk bir resim dokuz yüz milyona falan satılacak. O nedenle güzel para kazanırız. Evet, bugün sevgililer günüydü ve tabii ki berbat geçti çünkü bir sevgilimiz yok. <laughs> Biz kendimizi sanatımıza adadık. Ee, şimdi onun uykusu gelene kadar ben şurada ona birkaç tane resim yaptırayım. Siz buraları böyle sürekli aynı görüntüyü izlememiş olursunuz. Ee, yarın sabah kalktığımızda da kapının önünde e, satış yaparız. Zaten bu resimden sonra büyük ihtimalle uyuturum ben onu. Çünkü gecenin ikisi oldu. Sabah erken kalkalım ve bahçe satışı yapalım. Görüşürüz bahçe satışında.
Evet, çok uykumuz yoktu. <laughs> Erken kalktık. Bir tane küçük tablo yapıyoruz. Şimdi tablolardan bir tanesini ben mecburen satacağım şu tahtadan alabilmek için. Tahtayı aldıktan sonra da bahçe satışına başlarız. İki milyon paramız var. Victor da tablo yapmaya başladı çünkü. Bu arada tuvaleti gelmiş. Ee, tablo satışından önce onu bir tuvalete sokayım ben. Gel buraya. O resme sonra devam edersin. Tamam hadi. Başlasın bahçe satışımız. <laughs> Böyle çok güzel gözüküyorlar. Hadi buyurun. Bahçe satışımız başlamıştır. Vallahi ileride çok ünlü bir ressam olacağım ben. O nedenle şimdi ucuza resimlerimi almak sizin hayrınıza olur. Haydi buyurun. <laughs> Ay çok güzel gözüküyor. Bir fotoğrafını çekeyim. Sonra da satış için konuşma yapalım bakalım her biriyle. İkisi milyon paramız var. Bakalım ne kadar para kazan. Oo, bir tanesi hemen satıldı. sekiz yüz kırk sekiz milyona. Umarım böyle hızlı hızlı satabiliriz. Oo, şöhretli abla da geldi. Ablacığım sen zenginsindir. Hadi lütfen. Bak bak sıraya girdiler almak için. Şu ablayla konuşmuş muyduk şemsiyeli olanla? Abla mı abi mi? Abiymiş o ya. Abla mı? Ha yok abiymiş. Sizinle de konuşayım. Ama hep aynı adamla konuşuyorsun sen. Aa bizim kiracı da geldi. Sen de bir tablo al hadi abla. Hoş geldiniz. Oh, oo, dokuz yüz seksen dört. Var ya bu süper olacak. İyi satış yapıyoruz. Buyurun hoş geldiniz. Buyurun buyurun. Hadi lütfen. Hadi üç tane kaldı. Evet hoş geldiniz.
Çok hoş geldiniz. Buyurun. Tablolarımdan. Oh, bir tane daha gitti. Oh, bir tane daha gitti. <gasps> Bir milyona gitti. Hadi bir tane kaldı. Hadi be zengin abla. Oo, teyze Suranilerden mi geldiniz? Valla boş dönmeyin ne olur şu şahane figürümden. <laughs> Yemin ederim daha güzel tablolar yapacağım ileride. Sen alırsın abi. Parçalarsın sen bunu. Ne oldu, bitti mi gene? Hayda, bu kaldı burada. Ya ne olur şunu da satsaydın. Gel bak şunu da sat. Ya hadi lütfen ya. Bir tane kaldı, anasını satayım, satamadık onu ya. Ama gerçekten çok kötü bir figür bu da ya. Bakayım ne, nereye gittin sen? Ne ihtiyacın var senin? Ay, yemeklerimizi yemişler. Ortalık tabak içinde. Ayıp ayol, ayıp. Çüş yani. E bu kızın her şeyi full. Allah Allah. Tabak yıkıyor kız. Sabah beri tabak yıkıyor. Bak buralara bir şeyler çıkartıp koymuşlar. Hey Allah'ım ya. Şunu da kaldırayım da şuraya. Kız burada ıslanıyor aslında ya. Şunu uzatsam da yağmursuz bir yerde mi yapsa bu işi? Hadi gel. Aa. Ne oldu ki? Hii, kötü bir şey yedi. Ay o kadının getirdiği şeyi mi yedi bu kız? Şunu kapat. Gel bakalım. Bir daha bir şey yedi o düzgün. Tuvaleti de geldi. Aman bu tuvaletin de yukarıda olması. Gel sonra kullan. Ay hatta sen gel bir de duş al ya. Gel yap bakalım resmini. Çok güzel bir ev yapacağım sana. Şimdi bizim bu kızın evi boho tarzı olacak. Boho bir de bir şey daha. Neydi hatırlamıyorum. Bir dakika bir bakacağım ona. Bir bakayım. Azur'un evi. Dekor stili.
Contemporary ve boho olacakmış. Contemporary ne ki? Neyse bakarız. Rengi mavi zaten. Şimdi boho tarzında böyle renkli bir ev olması gerekiyor boho tarzının. Ee, bir de zannedersem böyle bol bol çiçekler, çiçekler, böyle saksılar maksılar öyle bir şeyler koyacağız. Contemporary'ye de bakarım onun nasıl bir tarz olduğuna internetten. Sonra da ufak ufak evini döşeriz onun. Şimdilik üç bin beş yüz simoleonumuz var. Bütün bunları silsek büyük ihtimalle bir beş bin simolyon kadar yapar. Ama beş bin simolyon bizim hiçbir şeyimize yetmeyeceği için hiç boşu boşuna böyle işlere kalkışmıyorum. Evet, o resim yapmaya devam etsin. Şimdi ben e, ihtiyaçlarına bir bakalım. Onu çok böyle sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. E, bir iki tane daha tablo yaptırdıktan sonra e, yıkanır, uyur muyur. E, sonra e, yarın birlikte San Marino'ya gideriz. Ben tabloları birazcık kamera arkasında yaptırayım ona. Evet, San Marino'ya geldik. Benim istediğim meydandayız şu anda. Bakalım şimdi buraya acaba şu zımbırtımızı koyabilecek miyiz? Ay koyamıyoruz ya. Ama neden? Hay Allah ya. Vallahi de koyamadık. Ne yapalım peki? Aa, burada da bir şeyler satılıyor. E peki biz niye? İnsanlar koyuyorlar. Biz niye koyamıyoruz? Pardon. Ya satış yapıyorlar orada, ne güzel. Peki başka bir yere gitsek? Başka bir bölge. Bak canımın içi geldi, burada resim yapıyor ya. Hay Allah ya. Neyse yap hadi resmini. Onu da envantere koyarız. Resim yapmaya gelmişiz buraya resmen. Süslendik püslendik geldik. Gel koy envantere. Gel başka tarafa gidelim. Dur bakalım, belki parkta yapabiliyoruzdur ya. Şuraya bir yere. Belki buraya çıkartabiliriz bunu. Yaşasın. Oh be. Ya biz neden şey yapamıyoruz? Yüzde üç yüz yapamıyoruz. Allah Allah. Neyse gel bakalım, başlat bahçe satışına. Bu kadar mı tablomuz vardı bizim?
<laughs> Şunu hala satamadık ya. Fırsat ayağınıza geldi. İleride çok ünlü olacak bir ressama yardım edin. Siz de ileriki günlerde çok zengin olun. Hadi bakalım. Buyurun. Oo, bir tane satıldı. Evet, başka yok mu gelen? Gel ablacığım gel. Bakın şöyle tablolarım var. Bunlar benim çıraklık resimlerim. Şunlar da kalfalık resimlerim. Şu çıraklık. <laughs> Şunlar da kalfalık. Oh, bir tane daha. Oh, gitti o. <laughs> Yuh, dokuz yüz milyona satıldı bir de üstelik. Buyurun buyurun. Aa, o da gitti. Ya güzelim tablo dört yüz yirmi dört milyona gitti ya. O iğrenç şey dokuz yüz milyona gitti. Ya bak kurt adam abi. Geliyorsun geliyorsun bir şey almıyor ya. Bizi takip ediyorsun sen de. Aa, güzel pembe saçlı ablacığım. Ay Allah. Çok gerildi bizim kız. Neden? Yandı. Ve haklı. Ay çok tatlısın sen. Bak bir tane resim almadan gitme hadi. Hissediyorum o alacak. Çok ilgilendi çünkü böyle yanına kadar gitti. Vallahi aldı işte. Aferin be kızım ya. Hadi sen de al. Bak Mortimer. Ay almadılar ya. Tamam kapat kapat. Zaten bitmiş. Ya masayı temizle. Tamam iyi. beş bin dokuz yüz milyon paramız oldu. Evet. Şimdi merak ediyorum aslında bizim tüm şu eşyalarımız ne kadar tutar? Ama daha çok az paramız var ya. Böyle bir yirmi bin milyon falan olmadan e, hiçbir yer inşa edemeyiz yani. yirmi binde e, güzel bir ev yapılabiliyor. Böyle çok detaya inmeden e, gayet iyi bir ev yapılabiliyor açıkçası. Ah, bakalım o bir e, ihtiyaçlarını görelim onun. E, sonrasında ben ona tekrardan bir resimler yaptırayım. Sonra da ah, faturalar da geldi. Faturaları da ödeyelim. Ay bu kadın sürekli eylem yapıyor ya. Ay ne istiyorsun anlamadım ki, salak mısın nesin ya? Of.
Ay vallahi vazgeçeceğim kiralık konut olayından. Gel buraya, bağır şuna, sussun bir. Ne istiyorsun sen? Ne istiyorsun? Gel buraya. Yeter artık. Vallahi yeter artık. Sen çok oluyorsun ama. Ne istiyorsun ki benden? Bir daha eylem yaptığını görmeyeceğim senin. O kadar diyorum. Hadi bakalım. Fiyatları hala üç yüz yapamıyoruz. iki yüz oranında. Bahçe satışını başlatalım. Bir sürü tablo yaptık. Şu ne kadar güzel oldu. Arka tarafta da var mı? Yokmuş. Hadi buyurun. Evet, güzel bir gelir elde etmeyi planlıyorum buradan. Hoş geldiniz. Aa, kız ne kadar tatlı giyinmiş. Saçları, gözlükleri falan çok tatlı. Oh, bir tane gitti. Şöyle bir satış konuşması yap. Buyurun. Hadi lütfen alın. Lütfen. Biraz hızlı satarsak iyi olacak. Sen bacaklarını bir tıraş et. Çok teşekkür ederim. Çok mersi. Sen de mi alacaksın? Gel al bakalım. Vallahi bir tablo alırsan affederim seni. Bak gitti gene eylem yapmaya oraya. Gereksiz bir kadın ya. Hadi buyurun, buyurun. Ay bunun görünüşüne iltifat edeceğim vallahi. Çok güzel çünkü. Bir de satış konuşması yapalım. O kadar iltifat da ettik.
Bahçe satışı da bitmiş. Yeniden açalım. Nereye gidiyorlar acaba? Gelip gelip. Alacaksın mı? Hadi bak, var senin paran. Yani seni bayağı bir paralı bıraktım ben oraya. Şu abiye de yapalım bir satış konuşması. Şu ablaya da yapalım. Sen ne giydin canım üstüne öyle? Buyurun, hoş geldiniz. Allah'ım, herkes öpüşüyor. Ay, kendime de satış konuşması yapıyordum az kalsın. Ya bu da gelenlerle sohbet etmekten başka bir şey yapmıyor ha. Onun satış konuşması da yapamıyoruz. Allah Allah. Ya bak sen orada boş boş duruyorsun sürekli ya. Hadi al. Oh be. üç yüzdeyiz değil mi? Tamam, süper. Hadi Judith, bir tane bir şey al ne olur. O güzel para kazandık. O bir tane daha gitti. Ne yapıyorsun Judith? Hadi ablacığım bak. Bir tane kaldı. iki tane kaldı hadi. Oh, o da gitti. Şimdi bebeğine bir dokunmak isteyeyim. Aa, hepsi satıldı. Süper oldu. on altı bin milyon paramız var. Şimdi evin yapımına aslında birazcık başlayabiliriz. Evet, böyle bitirelim bu bölümü. Sonraki bölüm e, on altı bin milyon muhtemelen buradakilerle birlikte böyle bir on sekiz on dokuz milyon falan olur. Biz e, evimizi yapmaya başlayabiliriz. Gene müziğimizi açık unuttuk. Onu kapatalım ve bu kızcağız öyle uyusun. Hadi bakalım, sana iyi uykular sevgili Azurcuğum. Biz de bölümü burada bitiriyoruz. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Pink Sims, Pink Sims, every moment a game. Pink Sims, Pink Sims.